İstihareye yatmak ne demektir? İstihareye yatmak isteyen insanlar ne yapmalılar?
Şimdi istihare konusunu iyi ki açtınız. Burada en azından kardeşlerimizi aydınlatayım. Şimdi öncelikle hep şunu sorarlar. Rüyalar gelecekten haber verir mi? Şimdi biz neden istihare yapıyoruz peki? İstihare yapmamızın sebebi İslam'da istihare vardır. İslam'da istihare olduğu için istihare gelecekten haber beklemektir. Ama kimden bekliyoruz? Cenab-ı Allah'tan bekliyoruz. İstihare vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve istihare yapanlar için zaten peygamberin sünnetini uyguluyorlar. İstiharenin tabii şekli, yani yapılış şekli de vardır. Mesela sizin istihare yapmanızı isterim ama gerçek bir cevabı almak için çevrenizde anneniz ya da sizi seven bir insan, ondan bir istihare bekleyebilirsiniz. Çünkü o yaptığı zaman istihareyi sizin ne dilediğinizi, ne istediğinizi bilmediği için herhangi bir kafasında soru işareti kalmaz. Eğer birini seviyorsanız evlenecek miyim, evlenmeyecek miyim diye istihare yaptığınızda siz ne kadar yaparsanız yapın hep artı görmek istersiniz.
Doğru.
Ama sevdiğimiz insan bizim niyetimize göre yatarsa, tabii niyetimizi ona söylemeyeceğiz ama istihare yaptığı zaman netice itibariyle bu kardeşimiz bizi muhakkak ki Allahu Teala'nın işaretiyle bizi uyarmış olacak.
Ne yapmak gerekiyor istihareye yatmadan önce? Niyeti nasıl <clears throat> olacak? Hangi özelliklere sahip olmak lazım? Abdest alıp mı yatacağız gibi.
Evet, evet. Şimdi mesela kişinin abdest alması lazım ve bunu gece yapması lazım. Sadece bir odada olması lazım. Kimse orada olmayacak ve karanlık bir oda.
Kimseyle konuşmayacak diyebilirim.
Kimseyle konuşmayacak.
Hı.
Evet, abdestini aldıktan sonra niyet edecek. Ya Rabbi, ben iki rekat namaz, nafile namazı senin için kılıyorum, senin rızan için. Fakat görmek istediğim niyetim budur. Buna karşılık, görmüş olduğum işarete karşılık ben yola çıkacağım. Ama işaretimi senden bekliyorum. Niyet ederek iki rekat namaz kılacak. Birinci rekatta Sübhaneke'yi okuyacak. Sonra Fatiha'yı okuyacak. Arkasına Kafirin suresini okuyacak. İkinci rekatta ise Fatiha'yı okuyacak ve İhlas suresini, Kul huvallahu ahad. Bu sureyi okuyacak. Sonra bitirdikten sonra sağına soluna selam verdikten sonra kimseyle yine konuşmamak şartıyla peygamberlere ve bütün peygamberlerin ruhaniyetine bir Fatiha gönderecek. Arkasına kalkacak, sağ omzunun üzerine yatacak. Bu kardeşimiz uyuduktan sonra inşallah muhakkak ki bir işaret alacaktır. Eğer işareti almazsa üç kez, beş kez, yedi kez tekrarında uygulayabilir bunu.
Yeşil görmek ya da rüyasını <clears throat> simsiyah hatırlıyorsa neyi ifade eder? Beyaz görmesi. O işaretler nasıl olur?
Mesela evlilikle alakalı bir kardeşimiz eğer rüyasında, örnek veriyorum, rüyasında istiharede eğer kırmızı görürse evlenmemesi gerek.
Eğer iş hayatında kırmızı görüyorsa başaracağını. Bakın, aradaki farka bakın.
Tabii o zaman bunları konuşalım.
Tabii mesela kişi bekar, evlenmek istiyor. Evlendiği insan da belli ama kırmızı bir işaret gördü. Onun evlenmemesi gerekiyor. Turuncu gördü, evlenmemesi gerekiyor. Ama nitekim burada bu rüyanın içerisinde kişi iş hayatı yapıyorsa, kırmızıyı görürse başarı, turuncuyu görürse ortak olmasın. Ortak olmaması. Kişi okuyor ise eğer, örnek veriyorum okuyor, bu kardeşimiz kırmızıyı görürse inşallah başaracağını, hedefine ulaşacağını gösterir.
Yeşil, Murat derler ama
Yeşil görmek kişinin duasının kabul olacağını, beyaz görmek kişinin muradının, dileğinin, arzusunun olacağını, siyah görmesi kendisine tez zamanda haberler geleceğini, iyi ya da kötü. E, pembe olması kesinlikle hayallere kapılmaması gerektiğini, boş olduğunu, Eflatun yalancı bir insanla karşılaşacağını, kendisine söz verildiği halde tutulmayacağını gösterir. Her rengin ayrı ayrı bir yorumu vardır. Onun için de çok şükür biz yorumladık. Cenab-ı Allah da bizi yalancı çıkarmadı.
İnşallah herkesin niyetine göre Allah'ım nasip etsin.
Evet.